Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Belediye Binası on ikide kullanabileceğiniz çok farklı ve çok güçlü bir ordu göstermeye çalışacağım. Ee, göstereceğim bu orduyu mutlaka seveceksiniz çünkü gerçekten çok fazla işe yarayan bir ordu. Ee, normalde eski oyuncular bilir, bu ordu, göstereceğim şu anki ordu Belediye Binası on üç bile gelmeden önce, yani Belediye Binası on ikinin max olduğu zamanlarda çok fazla kullanılan bir orduydu. Eğer rakibinizin cehennem kuleleri tekli ise ve düzeni genişse bu orduyu çok rahat bir şekilde kullanarak rakiplerinizi fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ordunun ne kadar güçlü olduğunu zaten birazdan yaptığımız saldırılarda sizlere göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda ordunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan çok rahat bir şekilde orduyu alabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz ilk saldırımızı buraya yapalım. Gördüğünüz üzere rakibimiz Belediye Binası on iki geniş bir düzene sahip olduğu için buraya saldıracağım. Kahramanlar neredeyse benimle eşit. Sadece koruyucusu on altı seviye üstün. E, on haricinde diğerleri neredeyse aynı. Şimdi bu köye nereden saldırmam gerekiyor? Hemen şöyle alt taraftan da saldırabilirim. Üst taraftan da saldırabilirim. Hiç fark etmez. Her türlü bu köyü fullleyebiliriz. Süreye de çok takılmayın. E, zaten az önce iki saldırı yaptım. Daha doğrusu deneme amaçlı bir saldırı yapmıştım. Bir saldırı da videoda yapmaya çalıştım. Yapamadım. Onu da fullledim. Onu da birazdan sizlere göstereceğim zaten. Şöyle on tane devi bırakıyorsunuz bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde cadıları da böyle bırakıyorsunuz. Bütün atıcıları ortaya atıyorsunuz sadece. Tomruk fırlatıcıyı duvar kıracak şekilde atarsanız daha güzel olur. Ortaya kral, kraliçe, koruyucu, dört tane şifacıyı bırakıyorsunuz. E, duvar kırıcı atmamıza gerek var mı bilmiyorum ama biz atalım yine de, ne olur ne olmaz. Şöyle girişe bir öfke büyüsü. Rakibin klan kalesi şu an doluymuş. Burada kralın özelliğini kullanacağım. Aynı zamanda koruyucunun özelliğini de burada basacağım. Çünkü tekli cehennem kulesi bizim kralımıza odaklandı. Kralın erken seviyede ölmesini istemiyorum. İkinci öfke büyüsünü belediye binasının üstüne doğru atmaya çalışacağım. Belediye binası ne kadar erken düşerse bizim için o kadar iyi olur. Şimdi gördüğünüz üzere kraliçemiz rakibin kartal topunu burada düşürecektir. Ondan sonra yarasa büyülerini atmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ki belediye binasında düşmesi gerekiyor. Şu an istediğim çoğu şeyi almayı başardım. Hemen şöyle üst taraftan yarasa büyülerini göndereceğim. Kraliçemiz rakibin e, kraliçesini alabilir mi? Sanmıyorum alabileceğini. Şuraya bir tane dondurma büyüsü yapıştıracağım. Bir tanesini şuraya atacağım. Üst tarafı zaten temizledik. Son dondurma büyüsünü de alt tarafa atacağım. Ee, şu an gördüğünüz üzere rakibin köyünü çok rahat bir şekilde fullemeye geçtim arkadaşlar. Aynı zamanda cadı, cadılar bir yandan yürüyor. Koruyucumuz henüz ölmedi. Üst tarafta cadılarımız yürümeye devam ediyor. Yarasa büyülerimizin birçoğu hayatta. Oğlum burada büyücü kulesi varmış ya. Hiç hatırlamadım, görmedim bile burayı. Saldırının başında görmüştüm ama unuttum bir ara. Şimdi şu duvarı kırarsak Üst taraftaki ya bin tane iskelet geliyor oradan da, işte büyücü kulesi alan hasarı verdiği için çok rahat bir şekilde e, iskeletleri yiyebiliyor. Ama sorun mu hiç değil. E, her türlü bu köyü fullleyeceğimize inanıyorum zaten ki buradaki cadımız duvara takılmış. Yine kraliçemizin sevdiği hareketler bunlar. Normalde duvara kraliçenin takılması gerekiyordu. E, kraliçemiz yürümeye devam ediyor. Cadılarımızın bir kısmı yürümeye devam ediyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu ordu böyle belediye binası on iki ile belediye binası on üç bir köye saldırıp alabileceğiniz bir ordu değil. Ama belediye binası on ikide rakibinizin cehennem kuleleri tekli ise, aynı zamanda geniş bir düzene sahipse bu orduyu mutlaka kullanmanız gerekiyor bence. Ee, dediğim gibi gerçekten hani bizden çok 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 üstün köyleri bile rahat bir şekilde fullleyebiliyoruz. O yüzden bu orduyu sizlere önerebilirim. Şimdi isterseniz az önceki yaptığım saldırıyı da sizlere göstereyim. Bu yaptığımız ilk saldırı ve canlı saldırıydı. Şöyle hızlı bir şekilde orduyu basacağım. Bakın üç saldırı yapmışım. Bir saat önce işte denedim orduyu. Ee, onun haricinde az önce bir saldırı yaptım. Videosunu çekemedim bunun. Ee, rakibimizin profiline bir bakalım. Rakibimiz yüz seksen seviye arkadaşlar. Yani bu köyde çok rahat bir şekilde fulllemeyi başardık az önce. Ki gördüğünüz üzere gerçekten çok sorunlu bir düzeni var. İsterseniz bunu da tekrar hızlı bir şekilde izleyelim. Siz de orduyu e, ne şekilde kullandığımı görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, saldırı tekrarını açtım. Rakibimizin sadece kralı yükseltmede. Onun haricinde koruyucusu bitmiş, kraliçesi bitmiş. E, belediye binası köşede, yani bizi normal şartlarda zorlayan bir düzen. Ama e, çok fark etmiyor. Dediğim gibi bu ordu gerçekten geniş düzenlerde ve rakibinizin cehennem kulesi tekli ise çok rahat bir şekilde o köyleri fullemenizi sağlıyor. Şimdi bakın, tüm az önceki saldırının aynısı. İlk olarak devleri, arkasından tüm cadıları geniş bir şekilde atmaya çalıştım. Onun haricinde e, ordunuzun merkeze girmesine gerek yok. Zaten merkezde çok fazla bir bina yok burada. Merkezde e, bina olan köylere farklı şekilde saldırırız. Hani onları sizlere göstermeye çalışırım birazdan. Şimdi e, daha iki tane öfke büyümüz kullanılmamış. Tüm ordumuz hemen hemen hayatta. E, köyden şu anlık yüzde otuz altı almayı başardık. İlk öfke büyüsünü merkeze atıyorum. Buradaki kraliçeyi düşürmek için oradaki X'e de düşüyor. Aynı zamanda e, bizim koruyucumuzun seviyesi biraz düşük. O yüzden özelliği çok fazla işe yaramıyor. Şimdi gördüğünüz üzere rakibimizin belediye binasını burada hızlı bir şekilde düşüreceğiz. Aynı zamanda kraliçemiz rakibin cehennem kulesini almayı başarıyor burada. E, bunun haricinde zaten yetimiz sağ olsun rakibin merkezindeki kartal topunu almayı başarıyor. Böyle olunca arkadaşlar çok fazla zorlanmadan belediye binası on iki bir köyü çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Böyle hızlandıralım isterseniz, iki x yapalım. Ki yarasalar daha hiçbir şekilde hasar almamış arkadaşlar. Yarasaların hemen hemen hepsi şu an hayatta. Bir tane dondurma büyüsü fazla olsaydı daha iyi olurdu. Belki bu orduda iki öfkeyi silip bir tane öfke alabilirsiniz. Ama onun haricinde gördüğünüz üzere yine bizden çok üstün olan bir rakibi çok rahat bir şekilde fullleyebiliyoruz.
Şimdi isterseniz bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz bir sonraki saldırımızı buraya yapalım. Yine rakibimiz belediye binası on iki. Ee, köyü bizim tam saldırı böyle kolay bir şekilde alıp çıkacağımız bir köy. Yani bizle denk bir köy. O yüzden buraya saldırmak istiyorum. Cehennem kuleleri size söylediğim gibi tekli zaten. Hani bizi çok zorlamayacak diye tahmin ediyorum ama bakalım göreceğiz. Şimdi hemen şöyle. Bu arada bu saldırıyı yaparken kesinlikle süreden korkmayın. Çünkü gerçekten köy e, ne, hani ne kadar zor olursa olsun ordunuz köyü fullemeyi biliyor arkadaşlar. Çünkü yarasalar olsun, cadılar olsun, iskeletler olsun e, sizi hiç zorlamadan köyü almanızı sağlıyor. Şöyle bütün atıcıları da ortaya bırakacağım. Kralı, kraliçe, şöyle koruyucu. dört tane şifacıyı buradan bırakacağım. Aynı zamanda duvar kırıcı ve tomruk fırlatıcıyı biraz çaprazlatmaya çalışacağım. Şimdi girişteki duvarı hızlı bir şekilde kıracağız zaten ve şuraya bir öfke büyüsü yapıştıracağım. Ee, ordumuz buradan rakip kraliçeye gidecek mi? Gidecektir diye tahmin ediyorum. Burada koruyucu özelliğini kullanacağım. Rakibin kartal topunu zaten her türlü ordumuz alacaktır. Aynı zamanda belediye binasını kraliçemiz alacaktır diye tahmin ediyorum. Ki kraliçemiz almazsa zaten klan kalemizden çıkan yetileri alacaktır. Şimdi kralımız üst taraftan gidiyor, gitsin. Kraliçemiz merkezde olur. Güzel. Şu an gördüğünüz üzere yüzde elli iki alabildik köyden. Kralımızın özelliğini henüz kullanmadık. Şu an kullanacağım kral, kralın özelliğini. Aynı zamanda alt taraftan ordumuzun araç geçiyor. Ordumuzun bir kısmı alt taraftan yürümeye devam ediyor. Bir kısmı üst taraftan yürümeye devam ediyor. Artık yarasa büyülerini atsam mı diye düşünüyorum ama zaten köy fullendi arkadaşlar. Yani e, yarasa büyülerini atsam ne olacak, atmasam ne olacak ya da dondurma büyülerini kullansam ne olacak hiç fark etmez. Hadi sizi kırmamak için yarasa büyülerini attım ama çok e, zorlanacağımızı düşünmediğim bir saldırıydı. Öyle de oldu. Çok rahat bir şekilde belediye binası on iki bir köyü bu orduyla alabiliyorsunuz. Elimden geldiğince sizlere farklı ordular göstermeye çalışıyorum. Sizin de bu ordular sevdiğinizi biliyorum zaten. Yani ne kadar e, rakibimizin düzeni, köyü zor olursa sizin için o kadar güzel oluyor. Ordular da farklı olursa sizin için e, daha eğlenceli oluyor saldırılar. Yani böyle olunca da ben de gerçekten saldırı yaparken çok eğleniyorum. Hatta çok e, hoşuma gidiyor bu tarz saldırılar. Biliyorsunuz daha önce sizlere şunu da atalım da e, süper okçulu yarası ordusu göstermiştim. Ben konuşurken sürekli araç geçtiği için bazı yerleri kesmek zorunda kalıyorum. E, bugün sizlere gösterdiğim orduda gördüğünüz üzere cadı, atıcı, devli bir kombinasyon ve büyü olarak yarasa büyüsünü aldık. Yani yine hiç fark etmiyor. Rakibi her türlü fullleyebiliyorsunuz. Ben telefonla saldırsam muhtemelen ordumuzun birçoğu hayatta kalırdı. Ama bilgisayarla saldırmak e, biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Çünkü orduyu istediğiniz gibi kontrol edemiyorsunuz. Şimdi isterseniz bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz son saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz belediye binası on iki. Cehennem kulelerin iki tanesi çoklu ve e, max bir köy. Kahramanları bitmiş, binaların çoğunu bitirmiş. Yani normal şartlarda bizi biraz zorlayabilecek bir köy. O yüzden buraya saldırmak istiyorum. Şöyle dört beş tane dev bırakacağım yine her zamanki gibi.
Cadıları geniş bir şekilde atacağım. Devleri, kalan devleri en arkaya bırakacağım. Hemen şöyle tomruk fırlatıcı, dört tane duvar kırıcı, kralı buradan bırakacağım. Kraliçe, koruyucu, şifacıların hepsini buradan atıp atıcıları şuradan bırakacağım. Atıcılar buradan mutlaka içeriye girecektir diye tahmin ediyorum ve girişe bir öfke büyüsü yapıştıracağım. Tahmin ettiğim gibi de oldu. Sadece kraliçemiz sattı bu sefer. Olsun, o kadar olur yani, yapacak bir şey yok ona. Oğlum ya bak duvar kırık, siz niye sağa sola kaçıyorsunuz ki? Burada hemen koruyucunun özelliğini kullanacağım ve belediye binasının hızlı düşmesi için oraya bir öfke büyüsü daha yapıştıracağım. Şifacılarımız, atıcılar şu an çok güzel seviyede tutmaya çalışıyor. Kralımız belediye binasını aldıktan sonra kralın özelliğini burada kullanacağım ama şu an e, acelesi yok. Şu an kralın özelliğini kullanabiliriz. Aynı zamanda şöyle yarasa büyülerini de buradan göndereceğim. Şu nereye dönecek? Kraliçeye mi döndü? Dönmedi. Sonra da vazgeçti. Tamam, dondurma büyüsünün bir tanesini buraya kullanalım. Onun haricinde dondurma büyülerini çok kullanacağımı düşünmüyorum. Çünkü e, çok zorlanmadan belediye binası on iki cehennem kuleleri çoklu olan bir köyde rahat bir şekilde almayı başarıyoruz buradan. Şuraya bir dondurma büyüsünü atsak mı? Şuraya bir tane atacağım. Bir tane de şuraya atacağım. Öyle gitsin arkadaşlar. Zaten köy fullendi ya. Çok da ben düşünmüyorum ben. Ee, en azından süreden kalırız diye korktum da daha bir dakika süremiz varmış. Ondan da kalmayız. Yani bu orduyu kullanın, kullandırın. E, deneyin, elinizi alıştırın. Gerçekten çok işe yaradığını göreceksiniz ki sizin köyünüzün benim köyümün daha iyi olduğuna eminim. Yani kimsede yirmi dört seviye bir koruyucu yoktur. En azından bir otuz otuz beş seviye vardır belediye binası on ikiye göre. Onun haricinde ya baksanıza altmış beş seviye kraliçeden sadece üç tane koruyucumuz. Bak diğer kraliçeyi de kesecek. Yani neredeyse üç yıldız almamızı engelleyecek adam. Yani o kadar e, kahramanlarımız iş yapmıyor. E, umarım dediğim gibi bu ordu işinize yarar. Zaten az önce de söylemiştim videonun başında. Ordunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan çok rahat bir şekilde bu orduyu alabilirsiniz. E, Klan Ligi savaşlarında, lig savaşlarında ve ikisi de aynı şey oluyor. Normal savaşlarda her türlü bu orduyu deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. E, bunun haricinde bu yaptığımız son saldırıydı arkadaşlar. E, yaklaşık altı yedi tane saldırı yaptım. Bunların arasından hemen hemen hepsini fullledim. Bir tane belediye binası on üç bir köye saldırıp alamadım. E, bu saldırıları en güzel olanları seçip videoya eklemeye çalışacağım. Bunun haricinde e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.